Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü binası, Afşin Hükümet Binası, mevsimlik tarım işçileri için yapılan yerleşim alanı da bugün hizmete açtığımız kamu yatırımları arasında yer alıyor. Elbistan Afşin bölgesinde otuz sekiz bin altı yüz elli dekar toprağa hayat verecek, ürünün bereketini artıracak yaklaşık yüz otuz üç milyon lira yatırım bedeli olan Kalealtı birinci merhale sulama projesini de aynı şekilde bugün hizmete sunuyoruz. yirmi beş adet Merkez Köylere Hizmet Götürme Birliği'nin yedi adet, Elbistan Köylere Hizmet Götürme Birliği'nin iki adet, Çağlayan Cerit Köylere Hizmet Götürme Birliği'nin yine iki adet sulama tesisini de bugün hizmete alıyoruz. İl Özel İdaresi ve Köylere Hizmet Götürme Birlikleri tarafından inşa edilen kanalizasyon ve arıtma tesisleri, taşkın koruma tesisi ikmali, içme suyu tesisi, kilit parke döşemesi gibi çok sayıda yatırımın açılışını da bugün yapıyoruz. Köydes kapsamında yaklaşık on dokuz milyon liralık bir yatırımla şehrimize kazandırılan iki yüz altmış yedi kilometre asfalt yol, elli dört kilometre stabilize yol, otuz bin metrekare kilit parke, yüz kırk bir yerleşim birimine içme suyu, on iki adet küçük ölçekli sulama tesislerinden oluşan yüz yetmiş sekiz projenin açılışını da bugün yapıyoruz. Sevgili kardeşlerim, yine Elbistan Akbayır, Türkoğlu Beyoğlu, Türkoğlu Kılılı belediyelerince gerçekleştirilen kanalizasyon tesisi, halk pazarı, taziye evi, okuma salonu, mezbaha gibi hizmetlerinde resmi açılışını bugün burada yapıyoruz. Bunlar sadece kamu kuruluşları tarafından Kahramanmaraş'ımıza kazandırılan hizmetler değerli kardeşlerim. Bugün burada özel sektörümüzce yapılan on yedi yeni yatırım ile otuz bir modernizasyon ve kapasite geliştirme yatırımının da resmi açılışını gerçekleştiriyoruz. Bu tesisler arasında yaklaşık altmış altı milyon dolarlık bir yatırım olan Kipaş Mensucat Örgü Fabrikası, otuz beş milyon dolarlık bir yatırım olan Arıkan Tekstil Örgü Kumaş ve Ring Fabrikası, otuz milyon dolarlık bir yatırım olan Nartex Tekstil Ring İplik Fabrikası, yirmi milyon dolarlık bir yatırım olan İşkur Tekstil Ring İplik Fabrikası, yirmi bir milyon dolarlık bir yatırım olan Akgıda Süt ve Süt Ürünleri Fabrikası da yer alıyor.
Ayrıca yine bu tesisler arasında elli milyon dolarlık bir yatırım olan Gökgedik, kırk milyon dolarlık bir yatırım olan Avcılar, on milyon dolarlık bir yatırım olan Zengin Regülatör ve hidroelektrik santralleri gibi önemli enerji yatırımları da bulunuyor. Türk-Çin ortaklığıyla ve on iki milyon dolarlık bir yatırımla hayata geçirilen Geleviz Demir Zenginleştirme Tesisini de yine bugün hizmete alıyoruz. Özel sektörümüzce yaklaşık yüz yirmi milyon liralık harcamayla hayata geçirilen yirmi iki ayrı modernizasyon ve kapasite geliştirme yatırımı var. Onların açılışlarını da bugün buradan yapıyoruz. Efendim, ben de seni seviyorum. Bugün burada huzurlarınızda resmi açılışlarını gerçekleştirdiğimiz bütün bu yatırımlar üretim olarak, ihracat olarak, istihdam olarak Kahramanmaraş'ımıza ve ülkemize hizmet verecek, katkı sağlayacak. Türkiye'yi güçlendirecek olan, milletimizi yükseltecek olan işte bu yatırımlardır. İşte bu hizmetlerdir. Maalesef bu ülkenin uzun yılları boşa geçti. Sonu gelmez polemiklerle, yapay gündemlerle harcandı. Ülkemizde bugüne kadar sorumluluk üstlenmiş olan yöneticiler asli görevleri olduğu halde yapmadıkları yatırımlardan, eksik bıraktıkları hizmetlerden dolayı yargılansa inanın bunların çoğu mahkum olur. Gerçi milletimiz onları zaten kendi vicdanında mahkum etti. Zorunlu olarak onları emekli etti. Bundan sonra hiç kimse sadece duygu istismarı yaparak, sadece hesapsız, kitapsız vaatlerde bulunarak, sadece arkasını şu veya bu güç odağına dayayarak siyasette sonuç alamayacak. Çünkü artık sağlam bir ölçü var. Artık ortada dokuz buçuk yıldır bu ülkeyi yöneten kadroların ortaya koyduğu bir hizmet anlayışı ve çıta var. Bundan sonra bu çıtayı geçemeyecek hiç kimse Türkiye'de yönetime talip olamayacak.
Artık bu ülkede geleceğe ilişkin sağlam bir vizyon olmayan hiç kimsenin sözüne ben inanıyorum ki milletim kulak vermeyecek. Yatırıma, üretime, istihdama dair planı, projesi, programı bulunmayan hiç kimse milletimizin önüne çıkamayacak. Biz Türkiye'nin gelecek yirmi yirmi beş yılına ilişkin projelerimizi seçim döneminde ilan ettik. Ülkenin hangi köşesinde hangi hizmetleri gerçekleştireceğimizi projesiyle, takvimiyle ortaya koyduk. Bu konuda söyleyecek sözü olan varsa buyursun, heybesindekileri döksün ortaya. Ama biz biliyoruz ki karşımızdakiler hala kırk yıl öncesinin, otuz yıl öncesinin, on beş yıl öncesinin mantığıyla dünyayı ve Türkiye'yi okumaya çalışıyorlar. Biz onları tarihin tozlu sayfalarına havale ediyoruz. Sizler de her fırsatta onlara hak ettiği dersi zaten verdiniz, veriyorsunuz. Biz milletimizle el ele, gönül gönüle, omuz omuza Türkiye'yi büyütmenin, güçlendirmenin, bölgesinde ve dünyada hak ettiği yere getirmenin mücadeleyi sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. İşte bu mücadelenin ürünü olan ve burada hep birlikte açılışını yaptığımız doksan sekiz kalemde topladığımız üç yüz kırk bir tesis ve hizmetin bir kez daha ülkemize ve Kahramanmaraş'ımıza hayırlı olmasını, bereketler getirmesini diliyorum. Geçmişte verdiği şanlı mücadeleyle kahramanlık sıfatını anasının ak sütü gibi hak eden Maraş'ımızdan bundan sonra da yatırımda, üretimde, ihracatta, istihdamda yapacağı atılımlarla kahramanlık ünvanını taçlandıracağına inanıyorum. Bu yatırımların ülkemize, şehrimize, özellikle bunların imarında emeği geçen herkesi, özellikle hayırseverlerimizi ve iş adamlarımızı bir kez daha kutluyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.